Abi merhaba.
Merhaba Leonard, hoş geldin.
Hoş buldum. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Abi bugün böyle dışarıda biz bize sohbet yapalım dedik.
Hı hı.
Burası senin mekanların sayılıyor.
Ya sen de artık buraya yabancı değilsin. Gide gele burayı öğrendin sen. Bizim mekan.
Yani tabii ama sen sürekli burası, şimdi izleyenler neresi orası soruyor olsalar, hani olurlarsa, neresi burası?
Evet. Çatalca Ormanlı Köyü plajındayız.
Çatalca Ormanlı Plajı. Yani bu çok bilinen bir yer değil bu plaj.
Evet. Yani İstanbul'da yaşayanların çok bildiği bir yer değil ama bir 10 yıl öncesine göre, 20 yıl öncesine göre biraz daha öğrenenler oldu ve hani buraya gelen araç sayısı, insan sayısı biraz arttı ama tabii daha çok fazla bilinen bir yer değil şu anda.
Şimdi biz kamerayı sabit koyduk. Yani aşağıda pek gözükmüyor.
Hı hı.
Şimdi bu tarafta arabalar çok var ama var. Çekil oradan Faris Bey. Şimdi bugün Faris de var
Yönetmen,
yanımızda.
fotoğrafçı, kameraman
Şimdi ben de geleyim diyor ama biz böyle bir yer seçtik. Hem manzaramız hem oturuşumuz. Şimdi o da katılmak istiyor ama burası ona ait sandalye yok. Bir de dar yer.
ama o yönetmen bugün.
Ama Faris benim büyük olan abi.
Maşallah. Allah bağışlasın.
Yani seviyor o da gezmeyi. İşte benim yapmaya çalıştığım işler bir şeyler öğrenmek istiyor.
Tabii canım.
Bizim eski cihazlarımız var. Bugün onu verdim. Gün boyunca uğraşıyor kendisi.
Maşallah.
Şimdi çocuk buraya belki gözükmüştür. Hani bu bir istemeden bir şey oldu. Bir giriş oldu ama yani biz bizeyiz.
Doğal bir durum yani.
Abi insanlık, doğa, teknoloji, büyük şehir, yani günlük bir hayat yoğunluğu var. Böyle bir yere gelmek yani tabii ki herkes sever, herkes istiyor. Bu konuyla ilgili şimdi İstanbul 20 milyon kişilik bir şehir. Tabii imkanı olan var, olmayan var. Yani şehirden çıkıp uzaklaşmak, bir nefes almak. Ama burası İstanbul'a yakın. Yaklaşık 100 kilometreyi geçmiyor. Çünkü benim evden, ben Bayrampaşa'da oturuyorum. Benim evden senin köyündeki eve kadar 78 kilometre yazıyordu navigasyon. Hani bir 10-15 var mı evinden buraya kadar?
O kadar.
Yani 100 kilometre bulmuyor. Böyle bir şey, hani burası da çok da böyle gelişmiş bir yer değil. Yani onu da söyleyelim. Burada birkaç şey var, böyle baraka gibi bir şey var. Hani kafe, restoran hizmeti var mı?
Var.
Bilmiyorum.
Var bir tane Yani çok lüks olmasa da bir restorandan aşağıda.
Yani şimdi abi daha iyi biliyor.
Kafe.
Abi yani insanlık, yani insanlık demeyeyim de nasıl diyeyim? Hayat nereye gidiyor? Nasıl bir hayat yaşıyoruz biz?
Evet. Ya öncelikle Leonard, hani burada yani buluştuğumuz için, böyle oturabildiğimiz için ne bileyim az önce bir kahve içtik beraber. Ben kendimi şanslı hissediyorum ve hani mutluyum. Dediğim gibi buradaki imkanlar çok lüks değil ya da çok yani şehir standartlarında bir yer değil. Fakat biz işin bize faydası olan taraflarına bakıyoruz. Mesela öncelikle oksijeni bol bir ortam burası. İşte yeşilliği var. Biraz önümüz açık böyle yani bakıyoruz Karadeniz'e. Bir ufuk böyle sonsuzluk çizgisi var. O bizi biraz rahatlatıyor. Tabii İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul'da çocuklarımız okula gidiyorlar. Biz işe gidiyoruz ve dolayısıyla da zamanımızın çoğu İstanbul'da geçiyor. Ama böyle yerlere geldiğimiz zaman iyi hissediyoruz. Çünkü yani insanın yaratılışı yani ve fıtratı böyle yerlere göre Cenab-ı Allah bize yaratmış. Çünkü insan kapalı yerlerde, betonarme binalar arasında çok huzurlu olamıyor. Ama şu anda da baktığımız zaman insanlık gerçekten bu şehirlere toplanmış durumda. Şehirlerde böyle bir küçük bir yere herkes sıkışmış durumda. Fakat bir yandan da o kalabalıklar içerisinde de bir yalnızlık var. Yani çok kalabalık bir binalarda oturuyoruz ama <coughs> elhamdülillah, özür dilerim.
İyi yaşa.
Allah razı olsun, sen de hep beraber. Yani bu kalabalık İstanbul'daki şehir yaşantısından, işte ne bileyim o trafikten, binalardaki apartman sisteminden sonra böyle bir yere gelmek bizi rahatlatıyor. Fırsat buldukça geliyoruz. Burada şey var mesela, insanların bir kısmı tabii teknoloji de devam ediyor bir yandan. İnsanların bir kısmı burada günübirlik geliyorlar mesela arabasıyla. Dediğim gibi çok kişi bilmiyor burayı.
Biraz böyle kameraya dönük de konuşalım arada bir.
Evet. Evet, biraz güneş bana, güneş, evet, güneş çok vurduğu için o yüzden böyle biraz böyle kaçırıyorum ama bakacağım.
İzleyenler de bizim yüzümüzü görsün ya. Çok da yakışıklı değiliz ama
Ya şöyle söyleyeyim.
gözlük alman lazım.
Şimdi hanım da börekleri yapmış. Bize haber veriyorlar ama onlar, evet.
Ha, hanım arıyor. Açabilirsin.
Hemen cevap verelim. Leonard'cığım şöyle söyleyeyim. Yani burada günübirlik gelenler var buraya. Ya da mesela karavanıyla gelenler var. Ve arkamızda var birkaç tane karavanlar. Böyle günübirlik veyahut da bize bir börek yapacaklardı. Arnavut böreği. Buyurun efendim. Buyurun Melek Hanım.
Evet Onur'cum, özür dilerim. Bu bölüm biraz şey oldu. Velhasıl yani insanlar buraya bir kısmı günübirlik geliyorlar. Bir kısmı karavan koymuşlar. Bir kısmı ise böyle bir baraka yapmışlar. 3 ay kalıyorlar burada. Bir sezon kalıyorlar. 12 ay kalan var mı bilmiyorum ama şimdi tabii soğuk oluyor ama şöyle kışın da burası denizi temiz yani Karadeniz'de burada çok büyük bir şey yok.
Ama kışı soğuk oluyordu bile.
Böyle bir fabrika yok. Güzel balık çıkıyor Leonard buradan. Mesela şu anda yani şu anda şöyle kışın da insanlar buraya gelip mesela kalkan balığı avlıyorlar.
Yok, balık çıkıyordur. Şey de hani yaşamak için diyorum soğuktur.
İşte palamut avlıyorlar. Kışın da buranın bir müşterisi var, bir meraklısı var, müdavimleri var.
Şimdi yani o yani kışın farklı bir kaçma meselesi.
Evet.
Şeyden çıkmamak için şimdi İstanbul dedik, büyük dedik, trafik dedik, bina dedik.
Evet. Evet, evet.
Sence abi yani sen kendi yani düşünce çerçevesinde yani bu İstanbul'daki hayat nereye gidiyor? Nasıl gidiyor? Şimdi yani ekonomik açısından baksak yani gittikçe de zaten dünya çapında hayat pahalı oluyor ama ülkelerde, büyük şehirlerde, önemli şehirlerde hayat daha da pahalı oluyor. Yani insanlar çalışıyor. Kimi kirada, kimi işte kendi evinde ama hani hayata yetişebilmek için çalışıyor, harcıyor, başka bir şey yapamıyor.
Evet.
Yani bu sence bu hayat, bu yani koşarak yaşadığımız hayat nereye gidiyor, nereye varacak?
Vallahi Leonard ben örnekle açıklayayım istersen. Şimdi bundan birkaç yıl önce, 3-4 yıl önce bir pandemi oldu işte bu salgın koronavirüs süreci oldu. Orada insanlar daha da evlerin içinde hapis oldular. Ondan önceki zamanlarda ya da yakın zamanlarda yine depremler yaşıyoruz. Mesela İstanbul'da depremler oluyor. Hani Allah rahmet eylesin, Hatay'da, Adıyaman'da büyük depremler oldu, Maraş'ta. Bunlar da İstanbul'u zorluyor. Yani İstanbul'dan bahsediyoruz ya. Bunlar da bizi etkiliyor ve korkutuyor. İnsanlar daha güvenli binalara geçmeye çalışıyorlar. Fakat yine de çoğu eski binalarda oturuyor. Hem bir deprem korkusu var, hem bir salgın korkusu var ve hayat pahalılığı var. Yani böyle bir ortamda insanlar ne yazık ki hani hem bir koşturmaca var, işte bu hayat mücadelesi, çocuklarının eğitimi, yani kazandıkları parayla geçinmek, işte kiralar pahalı ya da işte yemek içmek pahalandı ya da çok trafik var. Mesela paran da olsa, araban da olsa bir yerden bir yere gitmek de çok kolay değil. Böyle bir ortamda yani bence insanlar bir çıkış arıyorlar ya da bir rahatlayacak bir yer arıyorlar ya da bir konu arıyorlar. İşte bence ne bileyim insanları rahatlatacak olan yine doğal ortamlar. İşte Deniz, temiz hava, orman. Burası İstanbul'a çok uzak değil. Yani burada insanlar günübirlik bile gelseler o bir haftalık yorgunluğu bir günde burada çıkartma imkanlarına sahipler.
Şöyle ya, o yani gelebilir ama şimdi imkanlara göre yani senin benim iyi kötü bir arabamız var.
Başka bir boyuta mı gittik acaba? Peki sen ne düşünüyorsun Ömer? Sen? Evet.
Yani ufak bir bütçeyle, yani sadece benzin desek atlayıp gelebiliyoruz. Yani bu imkanı olmayan kişilerin yani bunu sormak istedim açıkçası.
Hali ne olacak?
Şimdi İstanbul'da yani her şey pahalı pahalı. İstanbul içinde bir yere gitmeye çalışıyorsun. Gidiyoruz. Mesela Zeytinburnu'nda o sahil, yani akşamleyin ki ya o yani oradaki halkın nefes aldığı şey o, yani uzaklara gidemeyen kişiler buraya gidiyor.
Sahil. Yer. Evet.
Aşırı bir kalabalık oluyor, bir doluluk oluyor.
Yoğunluk var.
Yani bu böyle nereye devam edecek sence? Şimdi şöyle bir şey de var. Yani bu benim anlamadığım şey. Şimdi hani konudan konuya çok çıkmak istemiyoruz ama şimdi İstanbul'da 20 milyon kişi yaşıyor deniliyor. Resmi 16 milyon geçiyor belediyenin reklamlarında.
Ama turistler falan var. Belki de 20 milyon çok rahat.
Gibi gibi. Şimdi yani turistleri onlar gelen giden, biz yerliden. Şimdi İstanbul'da abi kiralar pahalı. Evler pahalı. Ama bir yandan da bakıyorum şimdi tekrar yani arkadaşlar şey konuşuyoruz, biraz serbest konuşuyoruz ama yine de böyle İstanbul ve İstanbul'dan hani kaçmak gibi bir şey konuşuyoruz burada.
Toplayacağız.
Hani bir hayat, yani bir yaşam paylaşmaya çalışıyoruz. Şimdi dün yani evlenen çiftler yani evlenme yaşı yükseltti. Birçok kişi evleniyor, geç yaşta evleniyor. Doğum oranı düştü. Yani şunu demek istiyorum. İstanbul büyüyor bina şeklinde ama insanlar da azalıyor.
Hı hı.
Hani bu büyüklük hep böyle devam etmeyecek herhalde. Yani şehir büyüyor yani şey olarak yapılaşma. Ama insan açısından geçen sene miydi? Bir önceki sene miydi? Şimdi bu seneyi bilmiyorum. Ama geçen sene olması lazım. İstanbul'un nüfusu ilk defa yani düşüşe değil de artışı durmuş.
Durağan, durağan hale geldi yani.
Artışı durmuş. Bu ne demek oluyor? Hem yani buradaki yaşayanların doğum oranı düştü. Gelenler belki eskisi gibi yani o göç yok.
Belki de geri gidenler var.
Geri gidenler de olabilir. Yani ilk defa öyle bir ya geçen sene ya bir önceki sene öyle bir istatistik vardı.
İstatistik var.
Yani bu yani ben düşünüyorum ki bu nüfus bir şekilde düşecek. Sen ne dersin bu konuda? Yani bu nereye gidecek? Çünkü hepimiz böyle sanki Bu bitmeyecekmiş gibi hep büyüyecek, hep alalım, hep edelim, hep yaşayalım, hep çalışalım. Bu ne zamana kadar devam edecek böyle?
Evet. Ya aslında Leonard, yani şöyle söyleyeyim, bu biraz hani zor bir konu ya da mesela toplum bilimcilerin ya da sosyologlar mı diyelim, yani onların daha uzmanlık alanı konusu. Biz hani aklımızın erdiğince, benim dilim döndüğünce ya da benim kendi hani dar bir çerçeveden belki de bakıyor olabiliriz. Çünkü bu konunun uzmanı değilim ben. Yani bu sonsuza kadar böyle gitmez. Yani ne olur? İmkanı olanlar kaçar buradan abi. Gider yani. Ben bunları da görüyorum mesela. Birçok arkadaşlarımız, birçok komşularımız daha sakin, İstanbul'un daha sakin yerlerine gidiyorlar. Mesela diyelim ki daha az insanın yaşadığı, arabalarını daha rahat park edecekleri. Tabii bu ekonomiyle ilgili, yani ekonomik güçle ilgili. Bunu imkan olanlar yapabiliyor. Bir kısmı ise İstanbul'un dışına çıkıyorlar. Yani ne bileyim bu Trakya bölgesi de olabilir. Mesela Kırklareli, işte Edirne gibi ya da böyle Sakarya, Bilecik gibi de Anadolu'ya doğru, Bursa'ya doğru da olabiliyor. Ya da Marmaris'te, ne bileyim Bodrum'da işte o bölgelere de giden insanlar var. Mesela adam diyor ki ya ben diyor böyle bir dönüm bir yer alayım diyor, bir iki dönüm. Bu bir memur da olabilir. Yani bir iş adamı da olabilir. Mesela böyle bir kendine ait işi olan, ekonomik gücü olan bunu yapan arkadaşlarım var. Gidiyor mesela diyelim ki Marmaris'te, Fethiye'de, Bodrum'da bir yer alıyor böyle bir köyde birkaç dönüm. Onun içerisinde kendi istediği gibi bir ev yaptırıyor. Böyle 100-150 metrekare tek katlı veya da iki katlı bir kendi hayalindeki evi yaptırıyor. Yerlerin fiyatları ucuz. İşte bir bina yapmak da çok çok büyük bir maliyet değil. Hani İstanbul'da bir dairesi olan bir insan orada çok rahatlıkla bir arsa alıp üstüne bir ev yapabilir o parayla. Tabii önemli olan bir de orada geçinmek. Hani işi olması lazım. Memur işte olup da orada oraya geçip böyle bahçeli bir eve geçenler de var. Ya da iş adamı olup da
Şimdi bu ama hani farklı bir şey. Yani bu imkanı olan bunu yapıyor.
evet.
İmkanı olmayan ne olacak? Şimdi asıl yani anlatmaya, ben kendimce anlatmaya çalıştığım, hani bu nereye varacak?
Vallahi abi evet. Ya bizim
Şimdi belki burada yani benim şeyime göre yani devlet birimleri, kurumları belki önceden, belki de şu an hani yatırım, çünkü yani İstanbul büyük bir şehir olduğu için belli yerlerde organize sanayi bölgeleri var. Yani bu sanayi bölgeleri zamanında hani bir eşit bir şekilde hani planlanmış olsaydı hani belki göç bu kadar olmazdı. Çünkü tabii buraya mesela ben okumak için geldim buraya, İstanbul'a.
sen de 20 yıldır buradasın ama değil mi Leo?
Okudum, okudum.
20 yıl oldu mu burada? Yaklaşık yaklaşık 20 yıldır buradasın.
20 yıl, seneye 20 yıl. 2006'da geldim buraya.
Okumaya geldim. İşte hanımla tanıştım, evlendik. Öyle böyle derken yani imkanlar buraya yani oldu.
Yetti.
Yerleştik bir şekilde.
Evet.
Şimdi benim gibi yani okumaya gelen kalan çok var. Ama birebir çalışmaya gelenler de var.
Evet.
Göçmenler de yani Suriye, özellikle Suriye göçmenleri, mültecileri artık neyse o şeyleri, geçici mülteci sayılıyor.
Statüleri.
Yani bu Suriyelilerin özellikle yani bunların gelişiyle birlikte biz o zaman Zeytinburnu'nda birlikte oturuyorduk. Ta o zaman uçtu bu kiralar, evler. Sonra ne olduysa oldu bir şeyler, yani İstanbul'da hayat çok pahalı oldu.
Evet.
Yani bir daha İstanbul'a şimdi bu göç edenler çalışmak için hayır değiyor mu değmiyor mu bilmiyorum ama yani böyle bir şeyleri var İstanbul'un. Hem hayat pahalı hem böyle bir yerlere çıkıp kaçmak sıkıntı, zor. Yani herkesin imkanı yok. Hani şeyde köylerde otobüs geliyor ama mesela senin köye otobüsle gelmek belki yarım gün sürer.
Doğru. En az 2 saat.
Bir de bunun dönüşü de var. Ya 2 saat sürer, yol sürer.
2,5 saat. Tabii.
Bunun bekleyişi var, kalkışı var, saati var.
3 saat olsa en azından.
Yani bir de bunun dönüşü var.
6 saat.
Yani buraya mesela otobüsle gelinmez.
Gün biter.
Yani hep in bin oluyorsun.
Yolda geçer vakit.
Allah herkese yardımcı olsun bu konuda.
Evet, amin. Vallahi Leonard ben yani sona geliyoruz yaklaşık. Ben son cümlelerimi söyleyeyim bu konu hakkında.
Hı hı.
Yani gevelemeyeyim, böyle lafı dolaştırmayayım. Ya mesela Zeytinburnu'ndan bahsettik. Biz orada oturuyoruz. Orada da şöyle bir yapı var. Etrafında çok lüks binalar yapıldı. Mesela böyle Ottomarin, 16-9, 7 Mavi, Büyükyalı, The Veli Efendi, işte birçok böyle etrafında lüks rezidanslar var. Burada mesela 40-50 milyon liraya evler var ve yüksek kiralar ve orada ayrı bir yaşam var. Ortasında ise hani böyle bir Brezilya gibi. O Brezilya'da bir Sao Paulo filmini seyrediyor. Michael Jackson'ın mesela bir tane bir klibi var orada böyle
They don't really care about us.
evet, tuğlalar
Davulcularla.
sıvasız. Hani Sao Paulo kadar kötü değil Zeytinburnu <laughs> ama hani oraya görünce hemen bizim orası aklıma geliyor. Yani bir de Zeytinburnu'nda iyi futbolcular yetişiyor. Hani Brezilya ile öyle biraz benzerliği var. Ama Zeytinburnuspor'u da mahvettiler. Yani o da yerle bir oldu, yok oldu. Bence o da üzücü bir şey. Ama oradaki insanlar kaderine terk edilmiş bence. Yani onların kentsel dönüşüm mü olacak? Oradan çıkıp da bir yere gidebilirler mi? O şehrin kalabalığından kaçıp yani nefes alacak bir ailesini bir yere götürebilecek imkanı var mı? Orada ben şöyle görüyorum. Herkes kaderine terk edilmiş.
Yani parası olan, imkanı olan sıyrılıyor. Olmayan orada kirada, işte zorluk, eski bina, depreme dayanıksız bina, hava almayan, güneş görmeyen binada Allah, tabii hep Allah'a emanetiz ama ona razı ve mecburiyet, ondan başka çaresi olmadığı için orada yaşamaya razı oluyor.
Allah'a emanet.
Mesela yazın çok sıcak oluyor, kışın soğuk oluyor, güneş görmeyen evler var, bir deprem olmadan yıkılan binalar var. Ve ne yazık ki bunun için sanki bir özel bir şey olmaz yani bence. Yani bunu insanlara kimse kurtaramaz yani. Herkes kendi kendini kurtarırsa kurtarır. Kurtaramazsa da kader onların ne karşısına çıkartırsa onu yaşarlar yani.
Teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim.
Başka bir karşılıklı konuşmayla buluşmak üzere.